Herkese merhaba. Bugün Xbox Series S'in Performansı adlı seriye Cyberpunk 2077 ile devam ediyoruz. Evet, son güncelleme ile beraber, geçen hafta gelen güncelleme ile beraber küçük canavarımıza, cep Herkülümüze 60 FPS seçeneği gelmiş bulunmakta. Nihayet Series S'te Cyberpunk'ı 60 FPS'de oynayabiliyoruz. Evet, grafik, daha doğrusu video modlarında performans ve kalite modu artık bizlerle beraber. Açıklamasında da görebileceğiniz üzere performans modunun 60 FPS'de ve 1080p'ye varan dinamik çözünürlük sunduğunu söylüyor. Kalite modunun da 30 FPS'de daha iyi kalite sunarken 1440p'ye yani 2K'ya varan dinamik çözünürlük sunduğunu oyun bizlere söylüyor. Direkt olarak performans moduyla oyuna giriş yapacağım. Oyunun giriş hikayesi hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Night City'ye, yani açık dünyaya çıkmak için her şeyi es geçtim. Hemen giriş yapacağım ve oyunun yüklenme hızını da böylelikle görmüş olacaksınız. Girelim bakalım.
Hey everyone, feels great to have you back. So then, did y'all hear about that Arasaka aircraft carrier docked in Night City called
Evet. En fazla 3 saniyelik bir yükleme ekranıydı. Oldukça iyi. Şimdi Night City. İlk izlenimlerim ne durumda? Şimdi şunu söylemeliyim. 1080p'ye varan açıklamasını rahatlıkla hissediyorsunuz. Çünkü karşımda net olarak bir 1080p bir şehir çizilmiyor. Bunu net olarak görebiliyorum. Özellikle uzak mesafelerde objelerin 900p'de çizildiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Fakat bu Series S adına bence kötü bir şey değil. Çünkü bunu şahsen söylemem gerekirse 2021'in Ekim ayında 3200 liraya aldığım bir konsolda son yılların en bozuk oyununu 60 FPS'de oynayabiliyor olmak benim için büyük bir nimet. Hatta sırf bu nedenden dolayı 60 FPS seçeneğinin gelmiş olmasından dolayı oyunu satın aldım. Hatta yakın bir zamanda da Series X'e geçeceğim. Ona da hem hazırlık olur diye, yani Series X'in hakkını vereceksem böyle oyunlarda vereceğim diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu oyunu satın aldım. İnternette okuduğum yorumlarda da oyunun artık bug'larından yani büyük oranda, tamamen olmasa da büyük oranda temizlenmiş olduğunu söylüyordu insanlar. Evet, çıkışın üzerinden 2 yıl geçmiş olduktan sonra şu an istenilen seviyeye gelmiş olması yapımcının rezilliği. Buna diyecek bir şey yok. Ben de bu yüzden sırf satın almadım. Ama şu an oyunun oynanabilir bir durumda olduğunu söylüyor insanlar. Dolayısıyla ben de oyunu satın aldım. Hiç tavsiye etmesem de ve hiçbirinizin oynamayacak olduğunu düşündüğüm Kalite moduna bakalım. Bence hiçbir fark yok. Yani çözünürlük evet arttı. Özellikle uzaktaki objelerin çözünürlüğü arttı. Fakat kesinlikle 60 FPS'den vazgeçilecek kadar bir fark yaratmıyor kesinlikle. Yani asla tavsiye etmiyorum. Özellikle şu anda üçüncül bakış açısına sahip kamerada olduğumuz için rahatsız etmiyor. Fakat arabadan inerseniz birincil bakış açısında çok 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 kötü. Yani gerçekten 30 FPS artık yani tedavülden kaldırılmalı. Böyle bir şey olmaması lazım. Oyunlarda bize böyle kalite seçeneği olarak bile sunulmaması lazım. Ancak böyle üçüncül bakış açısına sahip bir oyunsa böyle hani ve çok üst düzey bir grafik sunacaksa bize ancak o zaman olmalı. 30 FPS onun dışında gerçekten ben şahsen katlanamıyorum artık. O yüzden hiçbirinizin bu modda oynayacak olduğunuzu düşünmüyorum. Tavsiye de etmiyorum. Hemen performans moduna geçiyorum. Evet, dünya varmış dedirtiyor insana gerçekten. Yani görsel kalite de o kadar kaybolmuyor. Frame rate oranlarından bahsedeyim. Şu an karşımda bir FPS sayacı yok. Yani tam olarak size de gösteremiyorum. Fakat yani deneyimlerimden yola çıkacak olursam çok objenin olduğu, çok NPC'nin olduğu, çok arabanın olduğu yerlere giderseniz evet kare düşmeleri oluyor. Fakat şu anda mesela yoldayım ve uzakta da çok fazla obje çizilmiyor. Bir şey olmadığı anlarda sabit 60 FPS'de oyun çok rahat çalışıyor. Fakat şöyle biraz daha belki iç sokaklara girersek oralarda frame düşmeleri olacaktır. Ya da görüyorsunuz şu anda frame düşmeleri oluyor anlık olarak. Fakat asla oyun deneyiminizi baltalamıyor. Yani kesinlikle CD Projekt Red'in güzel bir iş çıkardığını söylemeliyim. Series S'e hakkı veriliyor. Bu konsol önümüzdeki 5-6 yıl boyunca da oyunlarına 1080p 60 FPS'de oynatacaktır. 900'e düştüğü anlar olacaktır 900p'ye. Fakat bunun yani Series S kullanıcılarını dert edeceğini düşünmüyorum. Çünkü artık yani grafik teknolojileri de gelişti. Çok farklı teknolojiler var. FSR gibi biliyorsunuz. Şurada bir olay var. Acaba ne? Ben de oyuna çok yabancıyım. Burada neler oluyor? Biraz ateş edelim.
Ölür müsün arkadaşım? Bu arada oyunun bir 10 saatlik deneme sürümü var. Oyunu denemek için oyunu satın almanıza gerek yok. Direkt olarak marketten deneme sürümünü indirip 10 saat boyunca oynayabilirsiniz. Ya da 5 saat yanılmıyorsam. Yanlış söylemeyeyim. Oyunun dünyası da kesinlikle ilgi çekici duruyor. Zaten CD Projekt Red'de yani hikaye yazma, senaryo yazma konusunda rüştünü ispatlamış bir firma. Bu oyunun da Witcher oyunlarından aşağı kalır yanı olacağını sanmıyorum. Ya da olduğunu düşünmüyorum. Belki dünyasında birkaç bug vardır, can sıkacak ya da oyun çökecektir. Fakat üzerinde uğraşıyorlar. Merak etmeyin. Series S'te her oyunda 60 FPS seçeneği olacaktır. Yani olmaması için gerçekten oyun geliştiricisinin bu konsola bilenmesi lazım. Yani bir nefret duygusu falan beslemesi lazım. Kesinlikle yani 900p'de, hani en düşüğü söylüyorum ya da 900p'de 60 FPS seçeneği kesinlikle verilebilir bu konsolda. Sonuçta yeni nesil bir konsol. Yaklaşık bir ay içinde Series X'e geçiş yapacağım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Dolayısıyla Series S'in Performansı adlı seriye bir noktada sonlandırmış bulunacağım. Sadece son videosunu Modern Warfare 2'nin gelecek hafta betasıyla yapmayı düşünüyorum. O video ile beraber maalesef küçük canavarımıza, cep Herkülümüze veda etmek zorunda kalacağım. Abisine geçiş yapacağım. Series X üzerinden videolara devam ederim elbet.
It's good to see you.
Evet. İç mekanların tasarımı bence oldukça iyi görünüyor.
Good to see you, V. How are What do I owe?
Özellikle ışıklandırma konusunda çok güzel iş çıkarmışlar.
Glad had to jack into a client's neurosocket.
Bu arada iç mekanlarda da çözünürlüğün arttığını görebiliyorum.
Spike.
Şu anda 1080p'deyiz yani.
Experiencing migraines, nausea, hypersensitivity to bright lights.
Kesinlikle. Açık dünyaya çıktığımızda da 900p'ye kadar düşebiliyor çözünürlük doğal olarak.
Right kit.
It's a new kit, but tools, not toys, Vic.
Kaplamalar da oldukça iyi.
Time I bumped up my.
Şuradan çıkalım ve videomuzu bitirelim.
Made up. And once you hit the big league, forget where you
Eğer oyunu satın almayı düşünüyorsanız ve bir Series S sahibiyseniz oyunu satın alabilirsiniz. Görüyorsunuz oyunun grafikleri, görselliği oldukça iyi. Özellikle iç mekanlar, bayıldım. Gerçekten bayıldım.
V!
Açık dünyada da kesinlikle şöyle alanlarda bazen kare düşmeleri olabiliyor. Fakat asla deneyiminizi baltalamıyor. Oyun oynanabilir bir durumda. Evet, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.